Bak köpek, bak köpek. <laughs> Çok mu güzel köpek? Zehra çok korkuyor. Yiğit hiç korkmuyor. Dex panda gibi yürüyor diye mi korkuyorsun ondan?
Yok.
He?
Yürümesinden korkuyorum.
Yürümesinden mi korkuyorsun? Çok mu korkuyorsun? <laughs> Yiğit bak köpek. Yiğit bak köpek, köpek, köpek. Yiğit bak köpek. <laughs> Yiğit bak Dex. Yiğit'i öptü, yaladı. <laughs> Dex yaladı. <laughs>
Sevilen gibi.
Al Zehra sev. Zehra sev.
Ya.
Çok mu korkuyorsun? Zehra o kaydırak çok dalgalı bak, düşersin oradan. Bak düşersin, çok dalgalı orası. Hadi kay bakayım. Oo düşmedi ya. İnanamıyorum. Yiğit ve Zehra tahterevalli oynuyorlar. Yiğit çok eğleniyor. Zehra da çok eğleniyor.
Evet.
Hadi bakalım ikiniz birden kayacaksınız. Tamam mı? Hoppala. <laughs> Çok güzel.
Bir daha, bir daha. Bir daha.
Yiğit, parka mı geldin oğlum? Salıncakta mı sallanıyorsun? Yiğit, sen parkı çok mu seviyorsun ya? Kaydıraklara mı bineceksin? <laughs> Hadi çık bakalım. Hadi aferin sana. Aferin. Yiğit kaydıraklara binecekmiş. İkiniz birden mi salıncağa bindiniz?
Aa, benim
Sen kırmızı salıncağa mı bindin oğlum? Sen de mavi salıncağa mı bindin kızım? Oo, çok iyi.
Yiğit, Zehra, hadi kayın.
Hadi ikiniz birden kayacaksınız, tamam mı?
Hadi kayın abim.
Hadi bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Hoppala. <laughs>
Hoppala. <laughs> Yiğit kaldı.
Çok iyi, çok iyi.
Bir daha. <laughs>
Zehra, spor mu yapıyorsun? Oo, çok iyisin. Çok iyi gidiyorsun.
Benim daha çok zayıflamam gerekiyor. Çok kilo almışım.
Öyle mi? Çok mu kilo aldın sen?
Kilo almışım.
Oo, bayağı almışsın. Yormuyorsun bebeğim. Aferin sana oğlum. Oo, yerim ben seni. Hadi ham yap. Ham.
Ham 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 ham. Aa, aferin. Zehra ona kadar sayıyorum. Şimdi mavi kaydıraktan çıkacaksın. Kırmızı kaydıraktan kayacaksın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oo, çok iyisin. Aa, sen hoppa mısın? Aa, çok yakıştı oğlum ama. Anneciğim. Aa, köpek. Köpek. Çok tatlı değil mi oğlum? Nerede köpek? Hadi köpeği getir. Çağır köpeği.
Yiğit. Sen yine Popit'le mi oynuyorsun? Bu Zehra ablanın mı Popit'i? Pişt. Hadi ben de yapayım. Ben de yapacağım. Niye benimle paylaşmıyorsun?
Bebeğim. Lollipop mu yiyorsun bebeğim? Oo, çok mu seviyorsun oğlum? Hem de yeşil lollipop. Yiğit bebek lollipop çok seviyor.
Ya otur Yiğit, otur hadi. Otur hadi, otur. Otur hadi, otur. Otur hadi, otur. Otur hadi, otur.
Yiğit. Yiğit. Ne yapıyorsun sen? Sen havuza mı girdin? Hı?
Otur bakalım.
Yiğit.
Hadi oğlum. Ne yapıyorsun anneciğim? Aferin sana. Aferin oğluşuma.
Let's go!
Hadi oğlum.
Bunny hop hop hop.
Ne yapıyorsun anneciğim? Aferin sana.
Bunny hop hop hop.
Aferin oğluşuma.
Bunny hop hop hop. Bunny hop, bunny.
Yiğit. Hep dağıttın buraları. Vın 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 vın. Sarı tosbağa geliyor. Vın. Hadi. Bir, iki, üç. Gel gel gel. Aa, gel Yiğit geldi geldi geldi.
Yiğit. Biz de onları yeni topladık ama. Yine niye çıkarıyorsun? Bak yine dağıttın her tarafı.
Terliklerin nerede? İşte yoklar işte. Nereye gittiler? Buradalar. Onları ara bulursun hadi. Terliklerini aldı, nereye kaçtı? Buradalar, buradalar. Kaçın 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 kaçın. Kaza çıkartacaksın bak parkta. Yaramazlık yapma zamanı değil şimdi. Bak hiç durmuyor. Yapma dedim bak. Yaramazlığa bak. Onur'daki yaramazlığa. Onur. Onur.
Zehra, Onur ne yapıyorsunuz? Ama koparmayın bitkileri. Bir de burasıya atmayın. Bak çeşme bozulur. Zehra, hayır yapmayın abim. Onur sen de mi yapacaksın? Dikenli onlar. Zehra, Onur, birlikte mi atlıyorsunuz? Oo, birlikte kaydılar. Bir daha mı? Ama düşersiniz. Onur senden önce çıktı Zehra. Aa, çıkamadı. Çocuklar size gofret aldım. Kim ister? Onur mu sen mi? Sana yok Zehra, sen bugün yedin kendikini. Onur'a verdim.
Devran mı yenecek, Zehra mı? Devran mı, Zehra mı? Zehra şu an önde. Devran geride kaldı. Kim yenecek Onur? Şu an Devran öne geçti.
Çocuklar size gofret aldım. Kim ister? Onur mu sen mi? Sana yok Zehra, sen bugün yedin kendikini. Onur'a verdim. Onur ve Zehra gofret yiyor. Zehra çöpü nereye atacaksın? Niye yere attın? Onur yere atıyor mu çöpünü? Zehra, Onur ne yapıyorsunuz? Aa, gül yaprakları mı onlar?
Evet.
Hayır, koparmayın. Ama bitki ölür. Kar mı yağıyor? Kar değil ki bu. Hmm. Yine mi attın? Zehra, Onur, birlikte mi atlıyorsunuz?
Oo, birlikte kaydılar. Bir daha mı? Ama düşersiniz. Onur senden önce çıktı Zehra. Aa, çıkamadı. Kapı mı var burada?
Evet.
Kapıyı açalım o zaman. Kapıyı açtım. <laughs> Açtım açtım.
Açmıyorum. Kilit sende yok. Kilit sende yok.
Evet var var. Var var, kilit bende var. Ulaştım ulaştım.
Devran, devran.
Hayır, beni tutuyorlar. Devran. Aa! <laughs> Onur da geldi. Zehra.
Diyorsun.
Ben bozuyor muyum?
Evet.
Ama yemek yapmayın onlarla, bir de yiyecek misiniz?
Evet.
Ama yerseniz zehirlenirsiniz. Hayır, geliyorum ben. Ben geliyorum.
Hayır.